Ay ince bir tırnak gibi gökyüzünde asılı, ışığını bulutların ardına saklamıştı. Ormanın derinliklerinde, her adımda ıslak toprak kokusu genizleri yakıyor. Rüzgarın uğultusu çıplak dallar arasında ağıt yakıyordu. Genç Can, köyüne kestirmeden gitmek için seçtiği patikada adımlarını hızlandırmaya çalışsa da, havanın kararmasıyla yolunu kaybettiğini anladı. Cep telefonu sinyal vermiyor, etraftaki sessizlik kulakları sağır ediyordu. Aniden alnına düşen ilk soğuk damlayla irkildi. Damlalar kısa sürede şiddetli bir sağanağa dönüştü. Yağmur, ormanı buz gibi, karanlık bir kabusa çevirirken Can, titreyerek devasa bir çam ağacının altına sığındı. Şimşekler gökyüzünü yırtıyor. Her çakışında ormanın eğri büğrü dalları ve devasa gövdeleri birer canavara dönüşüyordu. Gök gürültüsü, yerin derinliklerinden gelen bir inilti gibi yankılanıyor. Can'ın kalbi korkuyla delicesine çarpıyordu. Yağmurun şakırtısı başlangıçta ormanın diğer tuhaf seslerini bastırıyor gibiydi. Ancak bir süre sonra ıslak toprağın ve düşen damlaların arasından fısıltılar yükselmeye başladı. Önce hafif, neredeyse duyulmaz fısıltılar. Sonra Can'ın ismini fısıldayan buz gibi seslere dönüştü. İlk başta rüzgarın oyunu sandı. Belki de yorgunluğun getirdiği bir halüsinasyondu. Ama yaklaştıkça her bir fısıltı iliklerine kadar işleyen bir soğuklukla doluydu. Birdenbire ağaçların arasından solgun, yarı saydam figürler belirmeye başladı. Bunlar geçmişin acılarıyla yoğrulmuş, ebedi bir mahkum olmuş ruhlardı. Gözleri boşlukla doluydu. Sanki içlerindeki tüm ışık sönmüştü. Yüzlerinde tarifsiz bir acı, pişmanlık ve sonsuz bir öfke okunuyordu. Bazılarının vücutları parçalanmış gibiydi. Diğerleri ise sisin içinde eriyip kayboluyordu. Üzerlerindeki eski, yırtık pırtık giysiler zamanın ve çürümenin izlerini taşıyordu. Fısıltıları, bu lanetli ruhların çaresiz iniltileri, yüzyıllardır ormanın derinliklerinde hapsolmuş çığlıklarıydı. Köyünün yaşlıları, ormanın bu bölgesinin geçmişte yaşanan trajik olaylar yüzünden lanetli olduğunu, gece çöktüğünde huzursuz ruhların ortaya çıkarak yaşayanların ruhlarını aradığını anlatırlardı. Can o an bu korkunç hikayelerin birer masal değil, kanda canlı birer gerçek olduğunu anladı. Ruhlar yavaş, sürüklenen adımlarla Can'a doğru yaklaşıyorlardı. Uzattıkları titrek elleri buz gibi bir soğukluk yayıyordu. Sanki dokundukları her şeyi dondurmaya hazırdı. Can çaresizce geriye doğru sendeledi. Ayakları çamura batıyor, bacakları titriyordu. Nefesi boğazına düğümlenmişti. Bir ruh acı dolu, kulak tırmalayıcı bir çığlıkla Can'ın kolunu yakaladı. Can'ın vücuduna yayılan korkunç soğukluk iliklerine kadar işledi, sanki ruhu bedeninden çekiliyordu. Diğer ruhlar da ona doğru uzanıyor. Fısıltıları dayanılmaz bir koroya dönüşüyordu. "Bize katıl, bizimle ol, yalnızlık sona erecek," diye fısıldıyorlardı.